Ey taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım! Ey zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım! Yüce dergahına geldik, dergah izzetin ellerimizi açtık. Bugün berat, bugün kurtuluş günü. Beratımızı ver ya Rabbi. Arınmak için, temizlenmek için, günahlarımızdan kurtulmak için geldik kapına. Allah'ın rahmetinin tüm kalpleri kuşattığı tövbe ve bağışlanma gecesi, kalpten yapılan dualarımızın kabul olduğu, arınma ve yeni başlangıçların gecesi, mübarek Berat Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Rahmetin bereket gibi, yağmur gibi yağdığı bu mübarek Berat Kandiline bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bir anın bir asra bedel olduğu bu mübarek Berat Kandili'nin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Semanın kapılarının sonuna kadar açılıp rahmetin sağanak sağanak yağdığı, Cenab-ı Hakk'ın kendisine yönelip af dileyen müminleri bağışlayarak kurtuluş beratı verdiği Berat Kandili hepimize hayırlı olsun. Ey tüm kapıların ve yolların sahibi Allah'ım! Hayra götüren tüm kapıları ardına kadar aç. Şerri açıran kapıları da kapat. Sana götüren yolları aydınlat ve bana sevdir. Senden uzaklaştıran yolları da bana çirkin göster. Seni sevenleri sevdir. Sana yaklaştıranları sevdir. Senin sevdiklerini sevdir. Seni sevmeyenleri, senden uzaklaştıranları, senin sevmediklerini ise benden uzaklaştır. Allah'ım, Kur'an'dan, Kur'an'ı bizden uzaklaştırma. Kur'an'ın nuruyla dünyamı ve ahiretimi aydınlat. Kur'an'ı okuyan, okutan, anlayan, anlatan, yaşayan ve yaşatan kullarından eyle bizi. Kur'an hürmetine bizi dünyada belalardan ve ahirette azaptan koru. Kur'an'ı bize dünyada yoldaş, kabirde arkadaş ve kıyamette şefaatçi kıl. Ey doğruyu arayanlara hidayet veren, Hakka yönlendiren, gerçekleri gösteren Allah'ım, bana hidayet ver.
Doğruları görebilmem için basiret, hakikati anlayabilmem için feraset, doğru ile yanlışı ayırt edebilmem için hikmet ve bilgelik, hakkı söyleyebilmem için cesaret ve dilime akıcılık, doğru yaşayabilmem için de cesaret ve sabır ver. Bize yardım et Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan ve bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ramazan-ı Şerif'in habercisi olan Yüce Allah'ın rahmetinin bolca tecelli ettiği, kalplerin günahlardan arındığı, Berat Kandili'nin getirdiği huzur ve bereket tüm hayatınıza yansısın. Dualarınız kabul ve makbul olsun. Amin.